Evet arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar. Selamünaleyküm. Şimdi dereye diktiğimiz üzüm fidanlarını kontrole geldik. Aynı zamanda otlarını da alıyoruz. Bakın, üzüm fidanlarında daha yeni yeni uyanmalar var. Hatta bazıları üzüme bile yatmış. Daha bunlar Mart ayında dikilen çelikler. Arkadaşlar şimdi bu dönemde her 2-3 güne bir suluyorum ben. Haftada bir de suladığım oluyor ama biraz yağmurlar kesildi. Şu otlarım var ya, alınması çok önemli bakın. Kökünü görüyorsunuz, üzüm fidanından daha güçlü. Bakın şurada bir ot daha var. Bak. Şimdi bu otun kökü bu üzümün fidanının kök gelişimini engelliyor arkadaşlar. Yani özellikle o diplerinde olan otları sık sık yolacaksınız. Ne kadar büyük bir emek olduğunu burada söylemem gerekiyor bakın. Biz burada bu otları tek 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 temizliyoruz. Önemli. Sulamaya ve bakıma dikkat ederseniz çok kaliteli fidan elde edersiniz. Vereceğiniz gübre de yanmış ahır gübresi olsun. Farklı bir gübre verdiğinizde bu çeliklerin kökleri çok zayıf olduğu için bakın şunun otun büyüklüğüne bir bakın. Arkadaşlar yani bunu bıraksanız düşünemiyorum yani. Farklı bir gübre uygulaması yapmayın. Yani suni gübreler falan ağır geliyor. Hormon falan verdiğinizde çelik çok hızlı büyüyor. Yani normal büyümesi gerekenden çok daha farklı büyüyor. Böyle olunca da gittiği yerde tutma oranı zayıf oluyor. Mesela zayıf olarak gönderdiğim, hani kök gelişimi falan zayıf gibi duruyor. Kendi biraz büyümemiş gibi duruyor. Bu çeliklerin tutma oranları daha hızlı oluyor. Siz orada bakım yaparken verdiğiniz gübreleri falan daha kolay alıyor. Toprağınızı daha kolay kabulleniyor. Yani benim yetiştirdiğim fidanların böyle bir avantajı var. Bak uyanmalar çok yavaş ama bu seneki hava şartları daha yeni yeni havalar ısınıyor buralarda, İç Anadolu'da. Yani elimde benim 30'a yakın bir çeşit olacak bu sene. Arkadaşlar. Ağustos ayında ön kayıtlara başlayacağım. Ön kayıtlarda biraz fiyatı uygun tutacağız. Tabii millet fiyatı açıklamıyor ama ben fiyatı açıklayacağım o zaman. O zamanki şartlara göre ilk kayıtlarda kendi giderlerimizi, masraflarımızı karşılayacak kadar bir satış yapmamız lazım. Çoğunluğu satılıyor zaten o ön kayıtlarda.
Şimdi arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bu işler kolay işler değil. Gençleri teşvik etmek lazım, yönlendirmek lazım. Özellikle 20'li 25'li yaş grupları biraz daha böyle çiftçilikten uzaklaşıyor. Şehir hayatına gidiyor. Orada da böyle bir fabrikaya girip bir sanat öğrenmek yerine işte mağazalarda, ne bileyim BİM'lerde böyle yani çok çalışmadan petrollerin, kasiyerlerin falan çalıştığı bir gençlik topluluğu oluşmaya başladı. Sizden ricam bu videoları hem paylaşın hem de bu toplumsal mesajları verelim ki ülkemiz kalkınsın, güçlensin. Tabii her meslek kutsaldır ama yani bir tarafa yığılmaktansa dalların orantılı olarak genişlemesi, büyümesi daha önemli. Buradan herkese sevgiler.